Merhabalar sevgili enerji dostlarım. Yeni bir kitap ile yine birlikteyiz. Bu haftaki kitabımız Almula Merter Churm, Kelebeğin Zamanı 1. Kaderin Bitti Dediğin Anda Yeniden Yazılır. Enteresan bir kitap ile geldim. Yazarımız, öncelikle ondan bahsedeceğim. Çok yönlü bir kişilik, oyuncu, tiyatrocu, kişisel gelişim ile ilgili eğitimler almış, birçok atölye çalışması yapmış, birçok yerde oyunculuk için oyunculukla ilgili seminerler vermiş, yine onunla ilgili de atölye çalışmaları yapmış, dergiler çıkartmış, gazetelerde yazmış. Çok etkin bir kişilik. Benim için yazarımızın şöyle bir eleştirisi var, şöyle bir anlatımı bulunmakta. Evet, kişisel gelişim ile ilgili eğitimler alıyoruz, kitaplar okuyoruz, filmler seyrediyoruz. Peki bu konuları, anlatımları, öğretileri hayatımızda nasıl yerleştiriyoruz, nasıl yer edindiriyoruz, nasıl içselleştiriyoruz ya da neden içselleştiremiyoruz, neden hayatımızda bir yer edinmiyor, neden barınamıyor ve bunların nedenlerini anlatmaya çalışıyor kitabın içerisinde ve bu içselleştirme yolculuğunu da karakterlerin üzerinden anlatıyor. Muhteşem bir kitapla geldim açıkçası. Kitaba geçmeden önce henüz abone değilseniz abone olmayı, bu videoyu beğenirseniz beğen butonuna basmayı ve kitap hakkındaki yorumlarınızı yorumlar bölümüne yazmayı lütfen unutmayın. Evet, kitabımıza geçelim hemen. Çok heyecanlıyım, çok sevdiğim bir kurgu oldu açıkçası. İzmir'de bir kasaba var, Mercaneli isminde ve burada Otel 21 isminde de bir doğanın içerisinde bir işletme bulunmakta. Burada bir psikologumuz var, Hakan isminde ve burada bir takım eğitimler veriyor. Ve bizim burada karakterlerimiz var. Biz bu karakterlerin hikayelerini okuyoruz. Kitabın içerisinde de bu karakterlerimizin resimleri bulunmakta. Her hikaye anlatılmadan önce çok harika bir kara kalem çalışmasıyla karakterlerimiz anlatılmış. Kimler bunlar? Yeşim, Damla, Mahir, Feryal ana karakterlerimiz ve hepsinin de ayrı bir hikayesi bulunmakta. Yeşim çok iyi bir ajansa sahip, hırslı, başarı onun mottosu ve kaybetmek gibi bir kavramı bilmiyor. Eşiyle ilgili problemleri var. Çok ani bir şekilde boşanıyor ve bu boşanma sürecinin sonunda Hakan'ı buluyor bir broşürle. Damla çok iyi bir oyuncu, tiyatrocu. Babası da aynı şekilde Türkiye'de ünlü bir tiyatrocu ve babası vefat ediyor ve bu yas sürecini kabul etmiyor açıkçası ve böyle bir dönemde otelde kalmak için geliyor. Buradaki öğretilerin farkında olarak gelmiyor açıkçası. Mahir baskı altında büyütülmüş bir çocuk olmuş ve bu süreçte de babaannesi tarafından her şeyine karışılmış ve bu karışılmalara tepki olarak da çok değişik şeyler yapmış, ufak tefek suç denilebilecek şeyler yapmış ve evliliğine kadar bu süreç gelmiş, bir utanç durumu söz konusu ve bu yaşanmışlıktan sonra yolu Hotel 21'e geliyor. Canan karakterimiz var. İsmini söylemeyi unutmuş olabilirim. Canan karakterimiz bir şekilde yolu yurt dışına düşmüş ve burada hayat mücadelesi verirken bir sevgilisi oluyor. Onunla sırt sırta verip o yurt dışındaki çetin koşullarda yaşam sürdüğünü düşünürken o kişi tarafından hem soyuluyor hem darp görüyor. Ve internette bu oteli buluyor ve geliyor. Feryal ise bir hastalık yaşıyor. Kanser rahatsızlığının tedavisini görüyor ve artık iyileştin deniliyor. O da çocukluğunun geçmiş olduğu bu kasabaya geliyor. Karakterlerimiz teker teker otele geliyorlar ve Hakan ile görüşüyorlar. Hepsi neden geldiğini paylaşıyor ve burada her gün bir çalışma olacağından bahsediyor. Psikologumuz 21 günlük bir etkinliğin olacağından bahsediyor. Burada kasaba anlatılıyor. Kasabada yaşayan insanlar, önemlilik dereceleri, Hakan ile olan bağları, Hakan'ın kendi yaşanmışlığı, geri plandaki kendi süreci ve burada neden böyle bir otel açtığına dair de hikayesini kitabın içerisinde okuyoruz. Evet, her gün bir çalışma olacağını söylemiştim. Nefes ile başlanıyor. Nefesin bizim hayatımızdaki önemi ve nasıl çalışacağımızı, etki yerleri.
Ve bizdeki faydaları anlatılıyor ve her günde direkt çalışmalar yapılıyor. Sadece teorik kısmı verilmiyor. Pratiğe de hemen dökülüyor. Ve benim için çok değerli olan kısım enerji yasalarından bahsediyor. Evet, kitaplarda çok okuyoruz ama biz bunu hayatımıza nasıl yerleştiriyoruz? Benzeşim yasasıyla başlıyor. Zıt kutupluluk yasasını veriyor ve yansıtma yasası. Bu çok karıştırılır ve okuduğumuzda hemen böyle içselleştirilmez. Neden içselleştiremediğimizi de karakterlerin eşliğinde yazar bize anlatıyor ve tabii ki bu bilgiler kendi yaşanmışlığımızın içerisinde düşündüğümüz zaman da herkes aynı şekilde hazmedemiyor. Aynı şekilde yorumlayamıyor ve o farklılıklar da çatışmalar içerisinde çok güzel verilmiş. Tabii ki burada duyduğumuz her şeye aynı tepkiyi de vermiyoruz. Farklı tepkiler ve verilen tepkilerin grup içerisindeki etkisi, bir salon içerisinde herkesin olduğu ve aynı anda yapılan çalışmalardan bahsediliyor ve bu enerji yasaları hep böyle isim olarak, kavram olarak verip bir köşeye koyduğumuz anlatımlar oluyordu. Ancak bu kitaplarda da bu var olan travmanın üzerindeki etkisi ve nedenleri de aslında verilmiş oluyor. Yansıma ve yansıtma yasalarıyla birlikte biz neyi neden yaşıyoruz? Net bir şekilde veriyor yaşanmışlıklarla birlikte. Yani biz her karakteri aslında kendimizden bir parça olarak görerek ya da bir örnek olarak görerek net bir şekilde özümsüyoruz. Her gün bir konu işlendiğinden bahsetmiştim. Anlatılanlar tabii ki bu kadar değil, kitabın içerisinde yer alanlar. En önemlilerinden bahsettim ve burada tesadüften bahsediyor. Tesadüf nedir? Tevafuk nedir? Bunları veriyor ve tabii ki bu dönüşüm yolculuğunda en önemlisi buraya kadar gelinme sebebi kabul etme durumu. Var olan yaşanmışlığı, var olan durumu, yası, ayrılığı, terk edilmeyi, hastalığı kabul etme süreci ve kabul edip yola devam etme. Hayatımızın, potansiyelimizin en yüksek kısmını yaşama, hayatımızın en iyi versiyonunu yaşama ve ne istiyoruz?
istiyorum deyip neleri gerçekleştirebileceğimizi ve neden gerçekleştirmediğimizi kitabın içerisinde anlatıyor. Kuru kuru bir anlatım yok. Tamamıyla duygular var. Geçmişten getirdiklerimiz var. Bugün de yaşadıklarımız var ve geleceğe götürmek istediklerimiz var. Bu açıdan kitap benim için çok değerli oldu açıkçası. İz bırakıyor. Çünkü bir nedeni var. Bir mesajı var ve bir anlatımı var. Ben kitabı çok beğendim. Seriyi devam ettireceğim. İkinci kitap da var, gelecek. Kesinlikle tavsiye edeceğim bir kitap oldu. Özellikle bu tarz kişisel gelişim adı altındaki bizim yaşam temellerimizi anlatan konuların kurgu içerisinde olan kitapları benim gibi okumayı sevenlere kesinlikle tavsiye ederim. Evet, heyecanla anlattığım bir kitabın daha sonuna geldik. Yeni kitap videolarıyla buluşmak dileğiyle. Sevgiyle kalın.